Arkadaşlar merhaba. Bugün 15 Ramazan. Bugünün konusu bahane bulma sanatı. Namı diğer tembellik. Bugün karşılaştığım bir olayı sizle paylaşacağım bugün. Yani tembellik mi desem, vurdum duymazlık mı desem, yani biraz daha işi ileriye götürüp iş ahlakı mı desem, sosyolojik ahlaktan mı bahsetsem bilmiyorum. Olay ne bu kadar büyütüyorsun derseniz olay şu. Biraz Özgür Turhanvari ki önceden birkaç kere de ben de böyle bir video çekmiştim. Beni tanıyanlar bilir. Kargo ile alakalı bir problemimiz var ülkece. Yani tembelliğin insanlardan kurumlara sirayet ettiği bir dönemdeyiz. Çok da ilginç bir dönem. Tamam, evdeyiz. Herkes bir şeyleri hemen ayağına gelsin diye internete yükleniyor. Ama internetten gerçekten ha benim işim acil değildi. Fakat belki de evden çıkamayıp acil kargo bekleyen insanlar var. Fakat bütün herkes, özellikle de şu anneler günü, hani özel günler var ya, sürekli herkesin bir bitmeyen, kutlanan sürekli günler var filan. Yani sanki anneleri senede bir kere hatırlamamız gerekiyormuş gibi muazzam bir kargo yoğunluğu var ve 10 gündür PTT'nin dehlizlerinde bir türlü dağıtımcıyla buluşamayan kargomu bugün en sonunda evden çıkıp kendim irademle aldım arkadaşlar. Ya buna niye bu kadar sinirliyim? Şundan söylüyorum. Ya tuvalet kağıdı istenmiş kargoyla ya. Yani bu ilde yokmuş gibi başka ilden, samimi söylüyorum. Bakın bunu şaka yapmıyorum ha. Başka ilden kargoyla tuvalet kağıdı istenmiş. Ve tabi diğer kargo şirketleri de sağ olsunlar, fiyatlar PTT ile aralarında 2 kat gibi bir oran olduğu için ne olmuş? Bütün ülke posta, telgraf ve telefon idaresine yani PTT'ye yüklenmiş. Ne olmuş biliyor musunuz? PTT Malatya'da tam 7 katlı bir tane ve yerin altında da 3 kat olmak üzere 10 katlı dev gibi bir posta dağıtım merkezi var. Fakat şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Koridorlar, merdivenler ağzına kadar kargo dolu. Ve bu Malatya. Yani büyük şehirliği çok geç almış. Nüfusu da Türkiye'nin birçok ilinden küçük bir şehir. Ben büyük şehirlerin halini düşünemiyorum. Acaba oradaki kargocular ve dağıtımcılar neler yapıyor? Arkadaşlar bilemiyorum. Yani bu tüketim üzerine kesinlikle acilen Ramazan bittikten sonra bir video serisi çekmem lazım. Yani 2 tane kitabın gelmesi, kargoya verilmesi 36 saatten kısa sürdü. Fakat bana gelmesi 10 günü geçti. Çok ilginç bir ülkede yaşıyoruz. Çok ilginç bir... Ben bilmiyorum, artık ülkede yaşıyoruz da demiyorum ya. Sanırım insanların hepsi aynı yere gidiyor. Bir saniye canım. Sanırım insanların hepsi aynı yere doğru gidiyor ya. Herkes tembellik ayağıma gelsin falan. Ya ben de eve kitaplarım ayağıma gelsin dedim. Çünkü şu an Malatya'da bu kitapları satın alacağım kitapçı yok.
Evet, çok ilginç gelebilir size. Benim Malatya'da şu an sipariş ettiğim iki kitabı alacağım bir kitapçı yok. Ben kitapçıya gitsem onlar da internetten sipariş edeceklerdi. Yani evet, adım başı bulabileceğiniz pek çok ürün dükkanı var. Saymayacağım. Hiçbir sektörü kendime düşman <laughs> etmek istemiyorum. Ama kitap maalesef yok. Malatya'da yok yani. Alberto Manguel isminin buralarda duyulduğundan da habersizim. Ha, bunu duymak çok mu şey? Yani ben de biraz şeyde döndüm. Jacobenlere döndüm. Yani biraz böyle şovenist havaya kaçmış olabilirim. İşte ya bunun da mı ismini biliyorsun? Aa, yoksa şu yazarı hiç okumadım mı falan dediğimden değil. Bu benim kendi ihtiyacım. Bu benim kendimce okuma, yani kendi okuma alışkanlığımı tatmin etmek için benim ihtiyacım. Herkesin ihtiyacı farklı olabilir. Ben ihtiyacımı karşılayamıyorum ve bundan da şikayetçiyim. Ben kimseye şunu okuyor musun, okumuyor musun demiyorum ben. Yani benim bulunduğum yerde ihtiyacımı karşılayamamaktan dolayı bir şikayetim var. Benim tembellikten yana bir şikayetim var ki acaba ben de o sınıfta mıyım? Üşeniyorum o halde yarın diyorsanız siz de bizdensiniz gibi bir slogan bulmalıyız artık yani. Ve bence tembellik bahane bulma sanatı en çok da kendimize. Bugün kendimin tembel olup olmadığını tartışacağım sizden ayrıldıktan sonra iyice bir düşünmem gerekiyor. Sanırım anneme göre bayağı bir tembelim. Ne diyor bilmiyorum. Şu an yemek yapıyor. Ama bakalım. Umarım tembel çıkmam testin sonucunda. O ne diyor mi baksam acaba ya? Neyse. Arkadaşlar, açlık kötü bir şey. Bugünkü sosyal mesajım da bu. Böyle bir muhabbet etmek istedim sizinle bugün. Çünkü şu kargo olayına çok sinirlendim. Hala sinirliyim. Son 2 saattir pedal çeviriyorum. Günün isimleri. Bugün Ramazan 15. Günün isimleri. Yiğit ve Feyza. Günün kitapları. Evet, madem distopyada yaşıyoruz, o zaman hadi bakalım hep beraber distopya okuyalım. Distopyaların alfabesi diyebileceğim bir kitap bugün. Yani en temelden alıp yavaş yavaş bu distopya kültürüne sizi yerleştirmeyi düşünüyorum. Bu arada gerçekten bazen önerdiğim kitapları önerdiğim sırayla okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü ben genelde birbirini tamamlayacak şekilde öneriyorum. Yani bir seriyi bitirmeden başka kitap önermiyorum. Kemal Tahir'de bunu yapmıştım. Birkaç felsefe, aslında direkt felsefe olmasa da felsefeye yönelik temel olan bazı kitaplar önermiştim. Önerdiğim kitapları sırasıyla okursanız mutlu olurum. En azından size de bir... Bakın burada da sizi ben tembelleştirdim. Kendi kitap listenizi yaparken benim size önerilerimden de faydalanabilirsiniz. Belki de 3-5 satır ben de sizi tembelleştirebilirim. Ama okurken tembelleşmeyeceğinize eminim. Önerdiğim kitapları okurken.
Evet, bugün George Orwell'ın Hayvan Çiftliği ve diğer taraftan evet, edebiyatımızın aşılmaz duvarı. Edebiyatımızın Bizans suru diyebilirim. Yani sadece gerçek Fatih derecesinde okuyucuların bence aşabildiği bir yazar. Türk Edebiyatı'nın temel direklerinden bir tanesi ki anlaşılmadığı için abartılmadığını düşünüyorum. Hatta böyle popülist isimler bulmadığı için de abartılmadığını düşünüyorum ama ben üzerine bu kadar reklam yaptıktan sonra şunu söyleyeceğim bugün. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanı. Huzursuzluğun romanı da diyen var. Ağır betimlemeleri var, ağır psikolojik çözümlemeleri var, ağır ruhsal çözümlemeleri var. Yine de ben öneriyorum. Ve bugün çok ilginçmiş ya, benim de haberim yok. 25 yıllık erkeğim. 8 Mayıs Dünya Erkekler Günü'ymüş. Buradan bütün erkeklerin Erkekler Günü kutlu olsun. Babalarımızın Erkekler Günü kutlu olsun. Evine ekmek götüren erkek işçilerin, evine ekmek götüren erkek çalışanların, sorumluluğu olan tüm erkeklerin, bakın sorumluluğu olan ve sorumluluğunun bilincinde olan bütün erkeklerin Erkekler Günü'nü kutluyorum. İyi bir erkek evlat olan, iyi bir erkek vatandaş olan, iyi bir eş olan, koca olan, koca demeyeyim de artık herhalde eş demek daha doğru olur. Biliyorsunuz yani artık söylediğiniz her kelimeye dikkat etmelisiniz sosyal medyada, her neyse. Kısacası olduğu bütün sosyal rolleri hakkıyla yapan bütün erkeklerin Erkekler Günü kutlu olsun. Belki benimki de kutlu olur. Bilemiyorum. Ya bugün var ya güleceğim, yani çok yorgunum arkadaşlar. Yani gerçekten bugün beni mazur görün. Anlattıklarımdan kahkahayla güleceğim muhtemelen 2 gün sonra ama çok yorgunum. Şimdilik böyle kalsın. Günün son olarak müziği. Özdemir Erdoğan'dan Gurbet. Aslında bugün kargomu almasaydım muhtemelen akşama kadar bunu dinleyecektim. Bir de gurbet yarası var. Sesim güzel değil, pardon. Hepinize sağlıklı, mutlu, erken kargonuzun geldiği günler diliyorum. Sağlıklı kalın, esen kalın. Sahaf Çırağı'ndan hayırlı iftarlar.